Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra birlikteyiz. Bugün yeni bir video çekeceğiz. Niye video yollamıyorum sorunun cevabı. Videolarımız biliyorsunuz ki çok izlenmiyor veya çok fazla bir aboneye ulaşamadık daha. Bu yüzden çok fazla video atmayı düşünmüyorum. Eğer abonelerimiz çoğaldıkça her gün video atacağız arkadaşlar. Ya da belirli günler yapacağız. Buluşmalar düzenleyeceğiz. Çok eğleneceğiz ama tabii ki bunlar için abonelerimizin fazlalaşması gerekiyor ki ona göre güzel video fikirleri bulalım. Mesela abonelerimiz fazlalaşmadıkça, yorum yapılmadıkça hangi oyunları oynayalım diye biz de oyun fikri bulamıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden çok fazla video atmıyorum. Zaten belki bu son videom olabilir, bilemiyorum. Şimdi bugün akıllı çay bardağı oynuyoruz. Akinator oynayacaktım. Akıllı çay bardağı oynamaya karar verdim. Eğer bu videoya fazla like gelirse Akinator'u da oynayacağız arkadaşlar. Evet, akıllı çay bardağına girelim. Girmeden önce bir nesne tutmam gerekiyor sanırım. Nesneyi tutalım. Çay bardağı olsun arkadaşlar. Bakalım bulabilecek mi? Bazıları diyor ki işte şey olabiliyor işte yok duyuyor falan diyorlar. Bu yüzden ben oyuna başlamadan önce şey yaptım. Evet, oyuna başlayalım. Şimdi anlatacak.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar ben yanlışlıkla ekranı çevirmiş olabilirim. Özür dilerim. Tableti yanlışlıkla çevirdim, belki dönüyordur diye. Başlayalım. Suyla yıkanır mı? Evet, yıkanıyor. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi? Evet, bulunuyor. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Evet, konuluyor. Bu şeyin genellikle kapağı var mı? Hayır, kapağı yok. Evet, sığıyor. Esnek ya da yumuşak. Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi? Hayır. Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Hayır. Bardağı içmiyoruz. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Camdan yapılıyor. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Evet. Zaten camdan yapılıyor. Hayır. Bence arkadaşlar buldu. Eveleyip geveliyor. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Yani senin sapın yok.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Evet. Yine konuştu. Sapı var mı? Senin olmadığına göre yok. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Hayır, cebinde taşımazsın. Niye taşıyacaksın? Yuvarlak mıdır? Yani arkadaşlar bu yuvarlak değil.
Ha tamam yaklaştım.
Görüyorsunuz. Ne oluyor ya? Hayır. Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bardak, akıllı çay bardağı, çay bardağı. Bildin. Çay bardağını tutmuştum.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği...
Arkadaşlar şimdi zor bir şey tutmak istiyorum. Ne tutalım? Halı tutalım.
Ha tamam, yaklaştım.
Halı tutuyorum arkadaşlar. Hayır. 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 Dört köşesi var mıdır? Evet. Evet. Mutfakta da bulunuyor. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Evet. Banyoda da kullanılıyor. Yani bazıları koyuyor. Hayır. Hayır. Evet. Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Halı. Evet arkadaşlar bildi, nasıl bildiğini ben de bilmiyorum. Şimdi ne soralım bilmiyorum. Aslında sabahlık diyelim, bakalım bulabilecek mi?
Bir.
Konuşmasına izin vermeyelim. Sabahlık su ile yıkanıyor. Evet. Hayır. Hayır. Yani büyük mikrodalganın içine sığmaz. Evet. Sabahlıklar şey oluyor. Evet. Evet. Hayır. Yani her şeyde geliyor. Evet. Evet. Bazılarının var. Evet. Hayır. Hayır. Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım. Bakalım, bence bu zor. Elbise, kıyafet, kazak bilemedin. Hayır. Nesne neydi? Hemen yazalım arkadaşlar. Sabah. Evet, 2 saatte yazdım. Neyse.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Bu sefer bilecek. Kapı kolu tutalım arkadaşlar. Kapı kolu.
Şimdi
Kapı kolu pardon. Kullanırken evet elimde tutmam gerekiyor. Elimle tutuyorum. Evet, mutfakta da bulunuyor. Hayır. Hayır. Dört köşesi var mı bilmiyorum. Bir sürü çeşidi var ama hayır.
Hayır. Sap zaten. Evet, genellikle metalden yapılır. Hayır. Evet, yatak odasında da bulunuyor. Hayır, yok. Hayır. Daha büyük bir şeyin parçası mı bu şey? Bildi ya. Evet arkadaşlar, çünkü kapı ondan daha büyük, kapı kolu da daha küçük yani. Hayır, kırılmadan katlanamaz. Zaten katlanamıyor.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Kapı kolu vallahi bildi.
Bildim bildim, yaşasın.
Arkadaşlar bildi.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20...
Tamam, anladık. Şimdi bence deodorant tutalım. Evet, uzun ince bir şey. Uzun ince. Neyse. Evet, sar. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Hayır. Mutfakta niye bulunsun? Hayır. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Cebimde. Hayır. Küçük cepler oluyor, taşınmaz. Hayır, sapı yok. Evet, hediye olarak belki verilebilir, bilmiyorum. Hayır. Dört köşesi yok. Hayır. Çalışma masasında niye olsun? Hayır. Ortalama bir mahalle marketinde ya da manavında satın alınabilecek bir şey mi bu? Hayır. Metalden mi yapılır? Evet. Biliyorsunuz ki dışı metal. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mı? Hayır. Bu şey bir pil ya da elektrik ile mi çalışır? Hayır tabii ki. Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey? Hayır. Deodorant nasıl asılsın? Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi şey? Hayır. Daha çok kadınlar mı kullanıyor şeyi? Evet. Hayır. Şeyin genellikle kapağı var mı? Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Umarım parfüm demez. Parfüm, deodorant spreyi. Evet, bildi. Deodorant spreyi. Şimdi arkadaşlar ne tutalım? Gemi tutalım. Hayır. Kullanırken elle tutulmaz. Hayır. Arkadaş oyuncak gemi değil. Gerçek gemi. Bir şey konur mu? Evet. İnsan ya da mal eşya kullanılıyor. Metalden mi yapılır?
Dur bakayım biraz konsantre.
Herhalde. Bilmiyorum. Hayır. Mutfakta bulunmaz. Hayır. Evet. İnsan taşımak için kullanılıyor. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mı? Hayır. Elektrik ya da pille mi çalışıyor? Hayır. Bir yatak odasında bulunabilir mi bir şey? Hayır. Hareketli bir parçası var mı bir şeyin? Evet, motoru var. Genellikle beyaz renkte mi? Hayır. Bir sürü rengi var. Güzel mi? Evet. Bildi arkadaşlar.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Gemi denizaltı bildim. Gemiydi.
Bildim bildim, yaşasın.
Evet, artık su. Arkadaşlar eğer daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın videolarımıza. Sizleri çok seviyoruz. Bu arada yorum da bırakmayı unutmayın. Dediğim gibi şey bulamıyoruz arkadaşlar. Oyun oynayacak fikir bulamıyoruz ne oyun oynayalım diye. Bize de fikir verirseniz çok mutlu oluruz. Öyle işte. Bu arada arkadaşlar kardeşim katılamıyor videolara çünkü tabletinde bir sorun oluştu. Neyse bunları geçelim. Sonraki videolarda güzelce konuşuruz. Eğer sohbet videosu istiyorsanız da şey yapabiliriz. Ama biliyorsunuz ki ben tabletin ekranını çekiyorum. Yani tableti çekiyorum. Bu yüzden oyun videoları daha güzel olur. Neyse sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.